Çerçeve.
Bir iş yerinde bulunarak, çalışanlar üzerinde gözlem yaparak, onların gereksinimlerini anlamaya çalışarak, onların hayatını kolaylaştırmaya çalışan, motivasyonlarının düşmesini önlemeye çalışan bir kişidir.
Hı hı. Hı hı.
Ve bu anlamda diğer psikoloji alanlarından farklı çalışmalar yapar. Şöyle ki, diyelim ki bir hastanede klinik bir psikoloğa gittiğiniz zaman sadece bir patoloji, yani bir ruhsal bozukluk söz konusudur ve bunun için gidilir.
Hı hı.
E, genellikle insanlar bunun için giderler ve orada bir e, tırnak içinde tedavi beklentisi vardır.
Hı hı.
İş yerinde ise iş psikoloğunun yaptığı uygulamalar oradaki tüm çalışanların e, günlük yaşamda karşılaştıkları her tür problemleri azaltmaya yönelik oluyor.
Hı hı.
Yani bu illa da bir problem, bir patoloji, bir hastalık olmak zorunda değil.
Hı hı.
E, diyelim ki işte çalışma arkadaşıyla sorun yaşayan e, birisi gelip ona danışabilir, yöneticisiyle sorun yaşayan birisi gelip ona danışabilir, iş yoğunluğundan bunalan bir çalışan gelip ona danışabilir vesaire.
Hı hı.
Dolayısıyla iş psikoloğu aslında e, psikolojinin diğer alanlarından farklı olarak iş hayatına özel olarak uzmanlaşmış bir insan e, şeklinde düşünülebilir.
Hı hı. Peki sadece iş kaynaklı sıkıntılarına mı çözüm arar çalışanın is- iş psikoloğu?
Elbette hayır, elbette hayır. Tabii ki e, insanların iş hayatı e, dışarıdaki yaşamına yansıyacağı gibi dışarıdaki hayat da, yani iş dışı hayat diyoruz biz.
Hı hı. Evet. Evet. Kendi iç dinamikleri de iş yaşamına yansıyabilir.
Kesinlikle aynen işe yansır. Dolayısıyla söz gelimi aile problemi olan bir çalışan eğer onu çözemiyorsa bunu elbette ki işine de yansıtacaktır.
Hı hı.
Ve iş psikoloğuna gittiği zaman bu problemle ilgili ondan destek alabilmelidir. Dolayısıyla iş psikoloğu bu anlamda çalışanın iş dışında yaşayabileceği problemlerle ilgili de o kişiye yardımcı olabilecek özelliklere, donanıma sahip olması gereken bir uzman.
Hı hı. Evet. Evet. Dünya Ruh Sağlığı Günü on Ekim'di dedik ve bu yılın teması iş yerinde ruh sağlığı. Özellikle bu kavramın seçilmesinin bir nedeni var mı?
Elbette yani e, çok isabetli bir seçim olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
E, genellikle e, bugüne kadar çok az e, vurgul- vurgulanan bir kavram oldu.
Değinilen bir kavram, evet, vurgulanan bir kavram.
Halbuki e, iş hayatında çok ciddi anlamda bir e, ruhsal hizmet ihtiyacı e, var ve bunu aslında e, ruh sağlığı camiası da yeni yeni keşfediyor. Şöyle ki elbette e, psikolojinin e, bir alt alanı olan e, örgüt psikolojisi ya da organizasyonel psikoloji dediğimiz bir alan var.
Hı hı.
E, bu bir yönüyle iş hayatını e, dair çalışmalar yapıyor. Ama çalışanların desteklenmesi, çalışanların stresten kaynaklanan, iş hayatındaki problemlerden kaynaklanan e, sıkıntıların azaltılması ile ilgili çok ciddi çalışma yapan yoktu bize kadar.
Hı hı.
Türkiye'de özellikle.
Hı hı.
Dolayısıyla ben son on beş yıldır e, bu alandaki ihtiyacı e, gördükten sonra buradaki çalışmalara yöneldik e, arkadaşlarımla birlikte ve burada çok güzel bir çalışma ortaya çıkardığımıza inanıyorum.
Hı hı. Hı hı. Peki Sayın Serin, şimdi iş yerinde ruh sağlığını bozan faktörleri merak ediyoruz. Ne tür yaklaşımlar bizi rahatsız ediyor? Bunları biraz da somutlaştırarak anlatabilir misiniz örneklem üzerinden?
Elbette. Şimdi iş yerinde e, her şeyden önce iş ortamı yoğun stres e, yaşanan bir ortam malumdur.
Evet, evet.
Dolayısıyla e, yoğun iş talepleri, e, yönetici çalışan arasındaki problemler, çalışan çalışan arasındaki problemler e, insanları birçok açıdan örseliyor. Dolayısıyla endişe problemleri ortaya çıkabiliyor. E, baş, yani endişe problemi dediğimiz e, pek çok aslında şekli var. E, bu bazen e, bir ruhsal bozukluğa kadar uzanan panik atak örneğin e, ya da işte e, kaygı bozukluğu dediğimiz e, seviyeye kadar çıkabilen çeşitli seviyelerde kaygı problemleri e, ya da mobbing e, biraz önce ifade ettiniz.
Hı. Evet. Evet, birazdan o. Evet.
O da e, çok e, yaygın bir problem iş ortamında.
Hı hı. Psikolojik taciz, evet.
Evet, zaman zaman insanların bir takım e, beklentilerini karşılayamamaktan dolayı e, yaşadıkları uzun süreli örselenmeler depresyona kadar e, dönüşe, dönüşebiliyor. Dolayısıyla biz e, bu tür problemleri ortaya çıkmadan mümkünse önlemeye yönelik, fark etmeye, önlemeye yönelik çalışmalar yapıyoruz. Bunun için iş yerlerinde sürekli çalışanlarla e, temas halinde oluyoruz. Düzenli olarak onları gözlemliyoruz.
Hı hı.
Onları çağırıyoruz, konuşuyoruz. Kendilerinin e, başvurdukları durumlarda onlara birebir e, destek veriyoruz. Zaman zaman grup çalışmaları yapıyoruz. Bu grup çalışmalarında onların ihtiyacına yönelik her neyse e, konu, diyelim ki bir departman içinde anlaşmazlıklar. Bu anlaşmazlıkları giderecek grup çalışmaları yapıyoruz. E, ve bunları çözümlemeye çalışıyoruz. Yani kısaca aslında bizler bir iş ortamında iş hayatının daha yaşanılır, daha insancıl, daha huzurlu olması için aynen elimizden geleni yapan profesyonel insanlarız.
Hı hı. Daha konforlu bir ortamda, evet. Hı hı. Peki kadınlar mı daha çok risk altında, erkekler mi, cinsiyet baskını var mı iş yaşamında?
Evet.
Ne düşünürsünüz?
Evet, şimdi bazı problemlere e, göre değişen bir durum bu. Bazı durumlarda e, kadınların daha dezavantajlı olduğu e, durumlar söz konusudur. Ne gibi? E, örneğin evli kadınlar, özellikle çocuklu iseler ve e, Bu yoğun iş e, talepleri nedeniyle, yoğun iş baskısı nedeniyle çocuklarına, ailelerine yeterince zaman ayıramıyorlarsa e, bu kişiler e, daha çok e, örselenmeye elverişli hale gelebiliyorlar.
Hı hı.
E, bu noktada evli ve çocuklu kadınların bir miktar daha dezavantajlı olduğunu söyleyebiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Ama elbette kimi durumlarda erkekler daha dezavantajlıdır. Örnek, e, kariyer konusunda beklentiler erkekleri daha çok örseleyebiliyor.
Hı hı. Evet.
Ee, örneğin birçok insanın e, terfi beklentisi oluyor e, ve kariyer daha çok bir terfi meselesi gibi algılanıyor.
Hı hı. Hı hı.
Aslında bu yanlış ama e, hep üst kademelere gelme şeklinde e, algılanıyor ve o şekilde arzu ediliyor.
Hı hı.
İnsanlar dikey anlamda e, daha üst kademelere çıkamadıkça e, hayal kırıklığı oluşuyor, stres oluşuyor, e, iş tatminsizliği başlıyor ve bundan dolayı da e, erkeklerde e, örselenme, ruhsal anlamda örselenme ortaya çıkabiliyor.
Evet. Hı. Hı hı. O halde kadın ve erkek arasında tam zıttı birbirine durum söz konusu. Kadınlar hani yoğun iş yaşamından dolayı ebeveynlik, annelik rolünü yerine getiremeyeceklerinden, eve zaman ayıramayacaklarından dolayı başka bir kaygı ve bunun sonrasında sıkıntılar yaşarken erkek de bunun tam tersi olarak kariyer endişesini yaşıyor.
Aynen, aynen öyle.
Evet.
İşte e, demek ki cinsiyete göre değişen e, bir takım problem alanları var.
Baskın durumlar var. Evet.
E, ama iş hayatı nispeten dışarıdaki yaşama göre e, biraz daha insanların kendilerini e, ruhsal açıdan zorlanıyor hissettikleri alanlardan biridir hiç kuşkusuz.
Hı. Hı hı. Dolayısıyla sizlere iş psikologlarına, iş yeri psikolojik danışmanlığına ihtiyaç giderek artıyor.
Bence e, çok büyük bir e, ihtiyaç var. Zaten Batı'da e, bunu e, artık kabul ediliyor ve bununla ilgili yasal düzenlemeler var.
Hı hı.
E, ülkemizde henüz e, arzu ettiğimiz seviyede değiliz.
Hı hı.
Elbette bu konuda e, daha çok e, istihdama ihtiyaç olduğu çok açık.
Hı hı.
Bununla ilgili yasal düzenlemeye ihtiyaç olduğu çok açık. E, bu konuda insan gücünün de e, olduğunu düşünüyorum. Ancak bunun tabii ki yetiştirilmesi, bu alana e, yönelik e, eksik donanımın giderilmesine ihtiyaç var.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla meslektaşlarımızın e, bu alanda desteklenmesiyle, donanımlarının geliştirilmesiyle e, çok e, yol alabileceğimize inanıyorum.
Hı hı. Hı hı. Şimdi genelde iş yerinde şu tür sıkıntıları da duyuyoruz. İşte bir hata yapıldığında hemen devreye yöneticiler, üst düzey yöneticiler girer ama yapılan bir işin başarısından dolayı pek fazla takdir edilmez. Bu da bir sorun mudur iş yerinde?
Çok.
E,
İnsanların çok içselleştirdiği.
aynen öyle. Gerçekten e, bize başvuran çalışanların e, en çok dile getirdikleri problemlerden birisi de takdirsizlik.
Takdir.
Yani insanlar e, aslında e, maddi e, ödüllerden çok manevi ödülleri bulamadıkları zaman daha çok örseleniyorlar, etkileniyorlar.
Evet.
Ve bunun e, içinde en çok da takdirsizlik var. Biz her nedense galiba toplumsal e, kültürümüzden kaynaklı olsa gerek e, eksik olanı daha çok görebiliyoruz.
Evet. Görebiliyoruz. Evet.
E, kişinin başarısını pekiştirme, onu öne çıkarma, alkışlama ile ilgili biraz daha e, kıt davranıyoruz gibi geliyor bana.
Evet.
Çünkü genellikle bu yönde yakınmalar oluyor.
Marifet iltifata tabidir, bunu unutmayalım.
Aynen öyle.
<laughs> Peki, birey kendini nasıl hissediyor Sayın Hocam, Sayın Serin?
Aslında.
Şimdi bir takım adaletsizliklerle karşılaşabiliyor, mobbing dedik, bunu biraz daha açmanızı isteyeceğiz. İşte takdir edilmeme, nasıl bir yıkım var birey üzerinde, çalışan üzerinde?
Evet. Şimdi tabii insanlar e, yaptıkları işin e, değerini e, görmek isterler. Çünkü her insan her ne yapıyorsa bu hayatı için anlamlı bir şey olduğu için yapıyordur.
Mutlaka.
Anlam üretemeyen insan doyum üretemez.
Hı hı.
Ee, ben ne işe yarıyorum sorusuna eğer anlamlı bir cevap veremiyorsak, ben yeterince değerli değilim, yeterince işe yaramıyorum, aslında e, benim bir önemim yok düşüncesine giren bir insanın e, ruhsal anlamda sağlıklı kalması da mümkün değil.
Evet. Hı. Hı hı. Tabii ki.
Başarılı olması da mümkün değil.
Hı hı.
Dolayısıyla hem verimliliği etkileyen hem de kişinin ruh sağlığını etkileyen bir durum bu.
Hı hı.
Dolayısıyla e, aslında herkes yaptığı işin takdir edildiğini, başarısının olumlu değerlendirildiğini görmek ister. E, bu zaman zaman görülmediğinde, örneğin çok iş odaklı e, bir yöneticiyle çalışan e, birini düşünelim.
Hı hı.
E, yönetici o kadar işin sonuçlarıyla ilgili ki e, çalışanın duygularını unutabiliyor.
Hı hı.
E, bu tür durumda çalışan yöneticisini memnun etmek için, ona verdiği iş hedeflerine ulaşabilmek için e, var gücüyle çaba sarf ederken e, bunun karşılığını alamadığında e, bir süre sonra e, yaptığı işin ne kadar değerli olduğunu algılayamıyor.
Hı hı.
Ve bu e, onun verimini, motivasyonunu kademeli olarak düşürmeye başlıyor. E, sonuçta aslında e, bu tür e, yaklaşımlara çok sık maruz kalmak insanı zamanla tüketebilen bir durumdur.
Hı hı.
Ve nitekim e, aşırı strese bağlı olarak yaşanan ve tükenme dediğimiz bir tablo vardır.
Hı. Evet.
Strese bağlı e, tükenme. Tükenme şöyle bir şeydir. İnsanların aşırı strese maruz kalmaktan, aşırı e, işte olumsuz duygulara maruz kalmaktan, duygular içinde olmaktan, örneğin takdirsizlik, kaygı ve buna benzer Bu tür duygulara aşırı şekilde maruz kalmaktan e, dolayı belli bir süre sonra artık iş yapamaz hale e, gelme hali. E, buna tükenme diyoruz. E, ve kişi artık takatsiz, enerjisiz, halsiz, e, isteksiz duruma düşer. E, ve genellikle de e, işe bağlı yıpranmalar özellikle belli bir yaştan sonra çok sık karşımıza çıkabiliyor. kırklı ellili yaşlardan sonra çok yoruldum, artık çekilsem de hani dinlensem e, demeye başlıyor insanlar.
Evet, emekliliğe, evet.
Dolayısıyla insanların işini severek yapması, heyecanla, motivasyonla yapması e, çok önemli. Dolayısıyla bu işte zamanla ortaya çıkabilecek tükenmeyi e, azaltması açısından son derece önemli bir e, durum diye düşünüyorum.
Hı hı. Peki mobbinge gelecek olursak ülkemizde çok sık rastlanan bir durum mu ki iş kayıplarını biliyoruz bu sebeple işten ayrılma, terk etme gibi.
Evet, doğru. E, mobbing çok yaygın ülkemizde, sektörlere bağlı olarak değişebiliyor ve bu konuda daha çok çalışmaya, daha çok farkındalığa ihtiyaç var.
Hı hı.
Önce bu kavramın ne olduğunu izin verirseniz bir tanımlayayım.
Lütfen.
E, mobbing e, bir e, çalışana birisi ya da birileri tarafından sistematik olarak uygulanan bir e, psikolojik e, taciz e, durumu. Burada e, önemli olan şu, e, sistematik olarak birinin işten e, gönderilmesi ya da iş yapamaz hale evet, e, getirilmesiyle ilgili sistematik bir çaba söz konusu.
Soğutulması, evet.
Ve tabii ki e, stratejik olduğu için de e, başladığı andan itibaren mutlaka e, fark edilir edilmez önlenmesine yönelik bir girişim olmadığı sürece kişiyi e, işten e, alıkoyacak kadar, e, işini bırakmasına yol açacak kadar ileri gidebiliyor.
Evet. Uzaklaştırıcı.
E, tabii e, genellikle mobbing e, bir amirden bir memura doğru yönelen bir e, psikolojik taciz, bir şiddet davranışı gibi değerlendirilir. Ama aslında çok yönlü e, olabiliyor. Yani hem çalışandan yöneticiye, hem yöneticiden çalışana, hem çalışandan çalışana e, gerçekleşebiliyor, yaşanabiliyor. E, ve bunun e, tabii pek çok nedeni var. Öncelikle e, mobbingle ilgili e, bir e, iş yerinin iyi politikalar e, geliştirmesi lazım. Yani mobbinge karşı politikalar geliştirmesi lazım. Öncelikle bir iş yerinin yönetme tarzıyla mobbinge e, izin vermeyecek özelliklerde olması gerekiyor. Örneğin böyle bir vaka yaşandığında üst yönetimin buna izin vermeyeceğini önceden beyan etmiş olması gerekiyor. Çalışanlarını bu konuda eğitmiş olması gerekiyor. Yöneticilerini keza bu konuda eğitmiş olması gerekiyor.
Yani o güveni vermiş olması.
Evet, yani demiş olmalı ki çalışanlarına bir iş yeri, ben mobbing ile ilgili tüm yaklaşımlara izin vermeyeceğim. Böyle güven verici bir ortam oluşturmadığımız zaman e, O, o durumda işte bu olaylar maalesef e, yaşanabiliyor. Şimdi genellikle mobbing basit bir çatışmayla başlar. İşte bir kişinin diğerinden herhangi bir konuda anlaşamaması, hoşlanmamasıyla ilgili bir durumdan dolayı başlar. Ve e, giderek bu gerilim e, artmaya devam eder. Arttıkça da e, bu artık e, o kişinin hedefe konulmasına yol açar ve genellikle mobbing uygulayan kişi, ki biz buna saldırgan diyoruz, e, saldırgan kişi e, mağduru artık ekarte etmek için, o işten uzaklaştırmak, yıldırmak için e, bir takım taktikler izlemeye başlar.
Evet.
Bu taktikler içerisinde işte o, örneğin bir toplantıda onun sözünü kesmek olabilir, işte onunla konuşmamak olabilir, hakkında dedikodu yapmak olabilir, işte ona fazla iş yüklemek olabilir, onun dışlanması için arkadaşlarını telkinde bulunmak olabilir. Çeşitli yöntemlerle,
Bir nevi psikolojik şiddet.
aynen öyle tabii. O e, şiddetini aynen dediğiniz gibi e, adım adım uygulamaya e, başlar ve kişi önce bunu engellemek için, mağdur e, bunu engellemek için çeşitli çabalar sarf eder ama çoğu zaman başarılı olamaz. Eğer e, iş yeri bu konuda e, gereken e, desteği mağdura vermezse, eğer mağdurun sesini duyan olmazsa genellikle mobbing girişimi başarıyla sonuçlanır.
Evet.
Yani mağdurun mağdur edilmesiyle sonuçlanır. Dolayısıyla öncelikle iş yerindeki yönetim politikalarının mobbinge karşı politikalar olmasının hayati bir önemi var.
Evet.
Biz bunu genellikle iş e, yerlerinde yöneticilere anlatıyoruz ve bu konuda tüm yöneticilerin e, eğitilmesiyle ilgili çalışmalar yapıyoruz ki e, herkes bunun farkında olsun.
Evet, bu noktada işte sizlere yine büyük görev düşüyor, iş psikologlarına.
Aynen öyle. İşte e, gerçekten iş psikologlarının önemli e, alanlarından birisi de bu. Tabii e, Türkiye'de bu konuda e, son beş altı yıl içerisinde güzel gelişmeler oldu. İşte belki e, biliyorsunuzdur, e, iki bin on bir yılında mobbingin e, aynen bu kelimeyle, hani cins, e, özür dilerim, e, psikolojik taciz e, adıyla e, yasaya konulduğunu e, görüyoruz. Ve e, o günden beridir e, bu konuda hukuki olarak e, bir takım imkanlar oluştu. Artık e, hakimler bu konuda e, mağduru koruyan bir takım kararlar e, almaya başladı. Ama henüz istediğimiz noktada olduğumuz söylenemez. Daha çok yol almamız gerekiyor.
Hı hı. Ee, bir iki dakikalık süremiz var. Hemen şunu da ben sormak istiyorum. Siz hazır buradayken. Şimdi e, depresyon şu içine girdiğimiz ayların e, en önemli yaşanan sorunlardan biri, sorunlarından biri ki biliyoruz ki e, iş verimini de büyük ölçüde azaltan bir etmen mevsimsel depresyon. E, Ne dersiniz, son olarak uyarılarınız olur mu çalışanlara, özellikle şu içinde bulunduğumuz aylara dair?
Evet. Elbette. Şimdi e, sonbahar e, evet bazı e, ruhsal problemlerin tetiklenmesine yol açabilen bir mevsim.
Evet. Hı hı.
Tabii güneşli aylar geçiyor ve dolayısıyla e, evet havanın, doğru söylüyorsunuz.
Evet. Havanın daha çabuk karardığı, daha soğuk, yağmurlu havanın.
Aynen öyle. Dolayısıyla ruhsal dengemiz de buna bağlı olarak değişebiliyor. Bu mevsimsel geçişe bağlı olarak. E, böyle durumlar e, nedeniyle e, çalışanlarımızın öncelikle fizik sağlığına e, dikkat etmelerini tavsiye ediyorum. Çünkü fizik sağlıkta örneğin e, bu mevsimsel değişime bağlı olarak ortaya çıkabilecek hastalıklar ruhsal anlamda da örselenmeyi çabuklaştırabilir.
Hı hı.
Dolayısıyla bu dönemde e, biraz daha günlük rutin e, içerisinde e, düzenlerini fazla bozmamaya dikkat etmelerinde yarar var. E, spor aktiviteleri son derece e, işe yarayabilir bu dönemde özellikle. E, hayatlarını e, bu kış mevsimine uygun şekilde düzenlemeleri, aynı şekilde sosyal e, hayatlarında da destek alabilecekleri e, insanlardan, insanlarla daha çok e, iletişim içinde olmalarını da e, tavsiye ediyoruz. E, bu dönem e, elbette e, mevsime bağlı bir dönem olduğu için geçicidir.
Geçiciliği olan bir dönem.
E, geçici olduğu için de e, bir takım ruhsal e, dalgalanmalar karşısında da çok fazla endişe etmemek gerekiyor diye düşünüyorum.
Peki. Peki. Çok çok teşekkür ediyoruz. Süremizin sonuna geldik. Ee, Sayın Nazım Serin, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Yeniden ilerleyen programlarda tekrar birlikte olmak dileğiyle diyelim.
Estağfurullah. Ben teşekkür ederim.
İş Psikoloğu, Kurumsal Gelişim ve Yönetim Danışmanı Sayın Nazım Serin son konuğumuzdu. Bugün için İstanbul'dan programımız sona eriyor. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.